Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Riot Games'in kendi sayfasında paylaştığı bir etkinlik var ve bu toplu büyük, yani Runeterra evreninde geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, toplu Star Guardian etkinliği geliyor. Evet, iki bin yirmi iki. Fazla konuşmadan direkt arkadaşlar geçelim fragmana. Şu an arkadaşlar sadece fragmanı paylaşmışlar. Onu belirttim. Evet, gördüğünüz gibi alttaki oyunları gördüğünüz zaten kapak fotoğrafını da koyarım derken evet tarih de var. Şimdi arkadaşlar biraz konuşalım. Fazla tutmak istemiyorum size. Tarih yedisi, yani ocağın yedisi. Şunu belirttim, on dördü diyor, on dört ay, ay on dört var mı benim bildiğim yok. Evet arkadaşlar, e, Temmuz'un on dördünde, evet Temmuz'un on dördünde bizi yeni bir etkinlik bekliyor Star Guardian ve bu etkinlik arkadaşlar LoL, League of Legends, Wild Rift ve Runeterra, evet Runeterra kart oyunları, onu belirttim. üç tane oyuna geliyor arkadaşlar. üç oyunda bizi bir güzel Star Guardian etkinliği bekliyor. Evet arkadaşlar, bu şu an edindiğimiz bilgiler bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.